Tekrardan selamlar. Hastayım, bu yüzden sesim biraz garip gelebilir. Bu videoda not defteri uygulaması yapacağız. Basitten zora doğru uygulama örnekleri yapalım istedim. Yeni bir tane proje oluşturuyorum ve ismini not defterim olarak veriyorum. Paket ismi girebilirsiniz. Play Store'da yayınlayacaksanız ben de örnek olarak şöyle bir paket ismi gireyim. Evet. Ben ilk proje oluşturulduğunda arkadaşlar ilk önce şu ayarları yaparım. Eğer projem dikey düzlemdeyse, yani sürekli dikey olacaksa, telefon yan çevrildiğinde yatay olmayacaksa öncelikle buradan bunu portrait olarak ayarlarım ki dikeyden çıkmasın. Yani telefon yan döndürüldüğünde uygulamamda yan dönmesin. Sonra buradan title'ımı kapatacağım. Şu anda istemiyorum title. Ve ekran ortalamasını center yapıyorum. Ortada dursun bileşenler. Farklı bir şey var mı diye bakıyorum. Var. Şunun hemen ayarlar kısmından uygulamamıza bir tane isim verelim. Not defterim. İkon verebilirsiniz. Şimdilik kalsın. Tema bölümünden üstteki rengi değiştirmek için şöyle bir renk seçelim. Bunu da değiştirebiliriz yine. Tamam. Şimdi uygulamanın mantığını size bir anlatayım. Ee, bu uygulama not notlarımızı ilk başta arkadaşlar başlık şeklinde böyle listeleyecek. Yani birinci başlık, ikinci başlık, üçüncü başlık diye listeleyecek. Ben bunlardan bir tanesine tıklarsam farklı bir ekranda benim notumu gösterecek ve ben bu notun üzerinde oynamalar yapıp tekrardan kaydedebileceğim. Eğer benim notum yoksa da direkt not alma ekranına yönlendirecek. Uygulamamızın mantığı bu şekilde. Şimdi başlayalım. İlk olarak dediğim gibi bir liste olacak, başlık listesi. Hemen buradan list yazdığımda list view elemanını ekliyorum. Bunun tüm ekranı kaplaması için fill parent olarak ayarlıyorum. Arka plan rengini siliyorum. None yaptım ve sildim. Bunun boyutu yirmi iki, yirmi yapabiliriz. Ve farklı bir ayar var mı? Farklı bir ayar yok. Fontunu vesaire değiştirebilirsiniz. Şimdilik böyle kalsın. Şimdi burayı fazla oynamayacağız çünkü yapacağımız şeyler ilk önce ikinci ekranda olacak. Dediğim gibi kullanıcı buradan e, eklediği başlıkları görecek. Başlıkları tıklayınca ikinci ekrana gidecek. Ama şu anda eklediği bir başlık yok. Önce onun bir altyapısını oluşturmamız gerekiyor. Yeni bir ekran oluşturalım. Şimdi göreceksiniz.
Ekranımı oluşturdum. Yine bunun title'ını kapatacağım. Ekran ortalamasını, şeyini, dikeyini, düzlemini dikey olarak ayarlayacağım. Şimdi emülatörümü bağlayayım. Çünkü tasarım olarak emülatörden veya telefonunuzda eğer Companion uygulaması varsa o şekilde yapmak daha mantıklı. Tasarımı daha iyi şekilde görürsünüz. Buradan da test ekranından bağlanayım. Evet, bomboş bir ekranımız var. Bu ekranda ilk başta kullanıcının bir not yazacağı alan gerekiyor. Notları nereye yazıyoruz? Text box'a. Kullanıcının yazı gireceği bölüm. Evet, sol kısma yazdı geldi. Hemen ekranımızı ortalayalım. Ve bunu sağdan soldan pay bırakabilmesi için yüzde doksan olarak geliş, genişlik vereceğim. doksan yüzde olarak yazabilirsiniz. İçerisindeki ipucu metni, yani şu, onu da bir not girin olarak veriyorum. Onun da rengini biraz şöyle açabiliriz. Yine genişlik değerini fill parent yapacağım. Altına birazdan eklemeler yapacağız. Kullanıcı tabi buna bir şeyler girecek ama girdiğinde alta ay, bakın şu anda alta inmiyor. Alta inebilmesi lazım. O yüzden buradan multiline seçeneğini işaretlememiz gerekiyor. Bakın şu anda alta inebiliyorum. En altta bir tane çizgimiz var. Textbox'ın kendi çizgisi. Bunu background color'dan none yaparsak çizgimizi kapatabiliriz. Birazcık fontunu artıralım. on sekiz olsun fontumuz. Şimdi daha iyi gördüğünüz gibi. Şimdi kullanıcı notu girdi. Buraya bir not girdi. Bu notu kaydedebilmesi için bir alan gerekiyor. Bu alan şöyle buton ekleyebiliriz. Butonla notunu kaydedebilir kullanıcı. Butonumu ekledim. Fontunu, font size'ını on sekiz yaptım. İsmine de kaydet olarak verdim. Genişliğini yine aynı şekilde text box'la uyumlu olsun, yüzde doksan verdim. Arka plan rengini de yine uyumlu olsun, bu renkte verdim. Bunu kalın yapabiliriz. Alttan üstten birazcık boşluk verelim. Layout bölümünden General ve Space bileşeniyle yüksekliğini beş, alttan da beş veriyorum. Görünümümüz bu şekilde.
Bunun mantığını size şöyle anlatayım. Kullanıcı buraya bir not girecek, kaydet butonuna tıklayacak. Kullanıcıdan bir tane başlık alacağız. Ana sayfada listelenebilmesi için bir tane başlık alacağız. Bu başlığın içerisine değer olarak kaydedeceğiz. Şimdi bu değerlerin arkadaşlar biliyorsunuz uygulamadan çıkınca da bu değerlerin silinmemesi gerekiyor. Yani telefonun hafızasına kaydedilmesi gerekiyor. Telefonun hafızasına veri kaydedebilmemiz için TinyDB bileşenini kullanmalıyız. Buraya TinyDB yazarsam gördüğünüz gibi geldi. TinyDB'yi projeme ekledim. Namespace bölümü var. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Telefonda buraya yazacağınız değer, yani not defterim olarak yazarsam telefonda not defterim isimli bir alan oluşacak. E, gizli bir alan ve bunun içerisinde değerler kaydedilecek. Bizim ne artık hangi değeri eklemek istiyorsak o kaydedilecek. Biz not değerlerini ekleyeceğiz. TinyDB'mi ekledikten sonra kullanıcıdan bir tane başlık değeri alacağız demiştik. Bu başlık değerini istersek buraya text box ekleyerek yapabilirdik ama ben öyle istemiyorum. Daha basite kaçalım. Notifier ekleyelim. Notifier biliyorsunuz uyarı verme bileşeni. Bununla hem uyarı verebiliyoruz, ek özellik olarak da kullanıcıdan metin değerleri alabiliyoruz veya farklı şeyler yapabiliyoruz. Ben yanlış şey ekledim bu arada. Notification değil, Notifier ekleyeceğiz. Notifier'ımı ekledim. Arka plan rengini yine değiştirebilirsiniz, fark etmez. Bloklarıma girdim. Dediğim gibi butona tıklanınca yapacağız her şeyi. Ben şimdi anlata anlata gideceğim. Butona tıklandığında kullanıcıdan bir tane başlık değeri alacağız. Bunu nasıl yapacağız? Notifier'la demiştik. Notifier içerisinde kullanıcıdan metin alma için bir tane blok bulunuyor. Mor bloklardan. Aşağıya iniyorum. Show Text Dialog. Bakın burada. Bir de Message Dialog var. Onunla karıştırmayın. O uyarı yani mesaj göstermek için. Text Dialog ise kullanıcıdan metin almak için. Bunu buraya ekliyorum arkadaşlar. Burada bir tane e, başlık ve açıklama metni istiyor bizden. Hemen onları yazalım. Başlığa başlık diyeceğim. Çünkü kullanıcı notuna bir başlık versin istiyorum. Mesaj olarak da notunuza bir başlık giriniz dedim. Cancelable bölümü true veya false olarak ayarlayabilirsiniz. True ayarlarsanız kullanıcı butona tıklandığı, tıkladığında kaydetmekten vazgeçebilir.
Show Text Dialog içerisinde bir metin girdikten sonra, hatta şöyle gösterebilirim size. Tıkladım. Bakın böyle bir alan açıldı. Tabii bunun tasarımı berbat durumda. Ben daha basite kaçmak için, daha e, basit bir şekilde olsun diye böyle bir şey yapmak istedim. Yani Notifier'ı öğrenmiş olursunuz. Bunu dediğim gibi bir text box ile de kaydedebilirsiniz. Hiç fark etmez. Mantığını öğrenin yeterli. Böyle kullanıcı içerisinde değer girip OK diyebiliyor veya iptal diyebiliyor. Girdiği değerler nereye gidiyor peki? Yine Notifier içerisinde after text input bloğuna gidiyor. Bu sarı bloklar arkadaşlar değer döndürür. Yani içerisinde değer olur arkadaşlar bunların. Bazılarında olmaz ama çoğunlukla içerisinde değer olur. Response diye bir değerimiz var. Kullanıcı girdiği metin değeri bunun içerisine gelecek. Girdiği değer, bakın Notifier'da şöyle bir şey var. Eğer buraya metin girerse OK derse bu değeri buraya alır. Eğer iptal derse bu değerin içerisine iptal gelir. Yani biz buraya bir tane if ekleyeceğiz. Eşittir ile şunu eşit değildir haline döndüreceğiz. Eğer response iptal değilse, şöyle yapalım. İptal değilse ne yapacak? Bunun içerisindeki değeri kaydedecek telefonun hafızasına. Telefonun hafızasına TinyDB ile kaydediyor demiştim. TinyDB içerisinde store value bloğuyla herhangi bir veriyi başlık ve metin, yani değer olarak kaydedebiliyoruz. Ee, burada başlığımızı girmemiz gerekiyor. Kullanıcının girdiği değer başlık olacağı için başlığımı buraya yerleştirdim ve içerisindeki başlığın içerisindeki değer ise kullanıcının girdiği not olacak. Yani text box'ımızın içerisine şu boş alandaki yere hangi metni girerse onu kaydetmek istiyorum. Text box bir text olarak ayarladım. Değerimizi kaydettik. Bir de uyarı gösterelim. Yine Notifier içerisinde Show Alert bloğuyla uyarı gösterebiliriz. Notunuz kaydedildi dedim. Sonrasında notu kaydetti. Ana sayfaya atmasını istiyorum. Buradan da Close Screen olarak ekranı kapatabiliriz. İkinci ekran kapandığında otomatik olarak birinci ekrana atacaktır. Şimdi aslında şu anda notumuzu kayıt işlemini yaptık. Ekran bire gidiyorum. Notumuzu kaydettik. Sıra geldi ana sayfadaki liste bölümüne notlarımızın başlıklarını sıralamaya. Yine TinyDB ile kaydettiğimiz başlıkları telefonun hafızasından almamız gerekiyor. Yine TinyDB'yi buraya ekledim. Girdiğim değeri not defterim olarak buraya tekrardan yazıyorum. Dikkat edin, farklı değerler olursa Kaydettiğiniz değeri alamazsınız. Çünkü bu değer içerisinde kaydoluyor her şey. Ekran açıldığında screen initialize, yani ekran açıldığında benim ee, liste şu list view'ım içerisindeki elemanların değerini atayacak. Neye atayacak? TinyDB'deki tüm başlıklara, yani tüm etiketlere. Yaptığımız şey şu. Bu list view elements bloğu listedeki elemanlar. Yani ben buraya eğer ki böyle bir şeyler yazarsam, virgül, virgül, virgül yazarsam gördüğünüz gibi alt alta elemanlar sıralanıyor. Yani bu bir liste halinde. Ama ben TinyDB'deki tüm kaydettiğim başlıkları getirirsem bu da bir liste olduğu için benim tüm kaydettiğim başlıklar burada yine aynı şekilde sıralanacak. Evet, e, yaptık. Sonrasında ne olacak? Kullanıcı bu listeden bir seçim yapabilecek. Yine list view içerisinde after picking bloğu var. Kullanıcı seçim yapabilecek. Yaptığı seçim nereye gidiyor? Burada sarı bloklarda bir alan oluyor demiştik. Çoğunlukla oluyor demiştik. Bir değer döndürüyor demiştik. Ama burada yok. List view selection bloğu var ama burada. List view selection kullanıcının seçtiği, yani üstüne tıkladığı değer bunun içerisine geliyor. Bu değer ile ikinci ekranı açtıracağız. Yani şöyle yapacağız. Kontrol bölümünden Open Another Screen, ikinci ekrana geç ve ikinci ekranın değerini kullanıcının tıkladığı değere ayarla yapacağız. Screen iki diyorum. İkinci ekran kullanıcının seçtiği değerle açılacak. Tekrardan ikinci ekrana gittim. İkinci ekran açıldığında bir başlangıç değeriyle, yani başlıkla ekranı açtığımız için bir başlangıç değeriyle açılacak. Bu başlangıç değeri ise kontrol bölümünden Get Start Value içerisinde kaydoluyor. Başlangıç değerini bununla alabiliyorsunuz. Bu değerle, değerle e, notumuza tekrardan çağırma yapacağız. Yani TinyDB ile bu değeri çağırıp notumuzun içerisine yazdıracağız. TinyDB get value diyorum. Buraya başlık olarak başlangıç değerini bağlıyorum. Çünkü başlığım zaten bu. Ve notumu, text'ini böyle ayarlıyorum. Artık text box'ımın içerisine başlangıç değeri içerisindeki notum kaydolacak.
Evet, aslında uygulama bu şekilde ama bir yanlış var burada. Şimdi ekran açıldı, bir başlık yok ortada. Kullanıcının tıklayabileceği bir alan yok. E, dolayısıyla kullanıcı buna tıklayamayacak. Diğer ekrana gidemeyecek. Kullanıcı diğer ekrana gidemeyecek. E, onu ayarlamamız gerekiyor. Ekran açıldığında eğer şu başlıklar boşsa, bu liste boşsa direkt ikinci ekrana atmasını sağlayabiliriz. Onu da yine if bloğuyla yapacağız. If is list empty, başlıklar listesi boşsa ikinci ekrana atsın. Herhangi bir değerle değil, normal şekilde açılsın. Eğer boş değilse alttaki bloğu uygulasın. İkinci ekranıma e, dönmeden evvel şöyle bir test edelim arkadaşlar sizle. Tabii ben daha önceden e, denemesini yaptığım için şunu iki diyeyim. Önceki değerler geldi çünkü. TinyDB değerleri geldi. Tamam. Şimdi bakın ekran bire gidiyorum. Herhangi bir değer, herhangi bir başlık kayıtlı olmadığından dolayı direkt ekran ikiye açıyor. Ben buraya değerler gireceğim. Bu benim deneme notum. Altlara geçiyorum. Şöyle bir şeyler yazabiliriz. Sonrasında notumu kaydedeceğim. Kaydet butonuna tıkladım. Notunuza bir başlık giriniz. Bakın burada iptal dersem bir sıkıntı yok. Notunuza başlık giriniz dedi. Bu benim ilk notum olarak başlığımı girdim. OK dedim ve notunuz kaydedildi diye uyarı verdi. Birinci ekrana attı. Listem içerisinde bu benim ilk notum olarak başlığım geldi. Şimdi ben buraya tıklama yaptığımda ikinci ekranı açacak. İkinci ekranı açınca değerimi buradan çağıracak. Yine TinyDB içerisinde başlığımı çağıracak. Textbox içerisinde yazdıracak. Gördüğünüz gibi buraya tekrardan notum geldi. Ama ben bunu tekrar kaydetmek istersem tekrardan bir başlık soruyor. Ben bunu istemiyorum. Çünkü zaten ben bunu başlığımla açmışım. Tekrar üzerine yazabilir. Niye tekrardan soruyorsun, değil mi? Bunu nasıl yapacağız? Bunu da şöyle yapabiliriz. Eğer benim bu başlangıç değerim, e, ekranım başlangıç değeriyle açılmıyorsa, yani bir başlıkla açılmıyorsa onu kontrol etmemiz lazım. If bloğuyla bunu kontrol ediyorum. Eğer is empty get start value, yani benim bir başlangıç değerim yoksa bunu çalıştır. Bir metin alanı açılsın, yani notifier'la açılsın. Eğer Ee, boş değilse, yani else ekledim buraya. Boş değilse, bir başlangıç değeriyle açıldıysa, benim kayıtlı notum açıldıysa o zaman direkt üzerine kaydet. Bunların hepsini alıyorum. Uyarı verdir ve ekranı kapat. Tabi ne olarak kaydedecek? Bu sefer etiketimi başlangıç değeri olarak ayarlıyorum. Çünkü başlangıç değerimin üzerine, başlığımın üzerine kayıt, kayıt yapacağım. Kaydet dediğimde notunuz kaydedildi dedi. Bakın tıkladım, kaydettim. Ana sayfaya bir de yeni not oluştur butonu ekleyebiliriz. Buraya bir buton eklemek istiyorum. Şöyle alt kısma bir tane buton ekledim. Genişliğini yüzde doksan yapalım. Yeni not oluştur diyelim buna. on sekiz olsun. Buradan da sarı olsun. Evet, bu şekilde. Kullanıcı buna tıklayınca ikinci ekran herhangi bir değer olmadan açılacak. Butona tıklandığında ikinci ekran açılacak. Ama daha önceden ikinci ekranı açtığımız için yine başlangıç değeri eskisi gibi olacaktır. Deneyelim. Bakın önceki değeri aldı. O yüzden bunun başlangıç değerini boş olarak göndereceğiz. Şöyle boş olarak gönderebiliriz. Tıkladım. Bomboş bir sayfa oluştu. Burada yeni bir not olarak isimlendirdim. Kaydet dedim. Notumuza başlık girelim. İkinci notum dedim. OK dedim. Bakın ikinci notum olarak buraya geldi. Tıkladım. Yeni bir not. Ekran bire gidelim. İlk notum burada. Not uygulamamız arkadaşlar bu şekilde. Umarım mantığını anlamışsınızdır. Diğer videolarda görüşmek üzere.